Yakup 3. Bölüm. Ey mümin kardeşlerim! Herkes vaiz olmaya heveslenmesin. Unutmayın ki vaizler olarak daha titiz bir muhakemeden geçeceğiz. Aslında hepimiz bir sürü hata yaparız. Konuşmalarında hata yapmayan kişi olgun kişidir. Böyle biri bütün bedenini dizginleyebilir. Bize itaat etmeleri için atların ağzını gemleriz. Gemle onların bütün bedenini yönlendirebiliriz. Gemilere bakın. Ne kadar büyüktürler. Güçlü rüzgarlar tarafından sürüklenirler. Fakat dümenci küçücük bir dümenle bir gemiyi istediği yöne çevirir. Aynı şekilde dil de bedenin küçük bir azasıdır. Fakat büyük konuşur. Bakın, küçücük bir kıvılcım koca bir ormanı tutuşturur. Dil de ateş gibidir. Bedenimizdeki azalar arasında adeta bir kötülük dünyasıdır. Bütün varlığımızı kirletebilir. Cehennemden ateşlenmiş gibi bütün hayatımızı alevlendirebilir. İnsan her tür yabani hayvanı, kuşu, sürüngeni ve deniz yaratığını zapt eder ve zapt etmiştir. Fakat dili zapt etmeye kadir değildir. Çünkü dil öldürücü zehirle doludur. Dinmeyen fesat kaynağıdır. Dilimizle Rabbi, yani semavi babamız Allah'ı överiz. Fakat aynı dille Allah'ın kendine benzer yarattığı insanlara söveriz. Övgü ve sövgü aynı ağızdan çıkar. Ey mümin kardeşlerim, bu böyle olmamalı. Aynı pınardan hem tatlı hem tuzlu su akar mı? Ey mümin kardeşlerim, incir ağacı zeytin verebilir mi? Ya da asma incir verebilir mi? Tuzlu su kaynağı da tatlı su veremez. Aranızda hikmetli ve anlayışlı olan kim? Olumlu hayatıyla hikmetten gelen alçak gönüllülükle iyi amellerini göstersin. Fakat yüreğinizde kin, kıskançlık ve bencillik varsa bu övünecek bir şey değildir. Övünmekle hakikati inkar etmiş olursunuz. Böyle bir hikmet semavi değil, dünyevi, nefsani, şeytanidir. Bir yerde kıskançlık ve bencillik varsa orada kargaşa ve her çeşit kötülük olur. Fakat Allah'tan gelen hikmet öncelikle saftır. Ayrıca barışçıl, hoşgörülü ve uysaldır. Çok merhametlidir. İyi ameller hasıl eder, garazsız ve riyasızdır. Barış içinde barış tohumu ekenler, salih bir hayatın nimetlerini biçerler.